Sevgili izleyenler, 15 Temmuz darbe girişiminin üzerinden 6 yıl geçti. Darbe girişimine ilişkin Van'daki siyasi parti il başkanları VanGölü TV'ye konuştu.
Cumhuriyet Halk Partisi Van eski il başkanı Mehmet Kurukçu 15 Temmuz darbe girişimine ilişkin konuştu.
Değerli arkadaşlar, yarın 15 Temmuz darbe girişiminin 6. yıl dönümü. 15 Temmuz 2016 yılında akşam saatlerinde hain FETÖ terör örgütü bir darbe girişiminde bulundu. O gün bizler de Cumhuriyet Halk Partisi Van İl Örgütü olarak hemen çarşıya ve Beşyol Meydanı'na geldik. Ve vatanını, ilini seven herkes oradaydı. Bugün her ne kadar il başkanı olmasam da bir vatandaş olarak siyasi görüşümüz ne olursa olsun darbelere, haksızlığa, adaletsizliğe karşı durmalıyız. Darbeler her zaman ülkeleri geriye ve krizlere götürmüştür. Bunun için ülkemizi refaha kavuşturmak, hak, hukuk ve adaleti sağlamak, ülkemizdeki ekonomik krizi gidermek için birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmeliyiz. Ülkemize sahip çıkmalıyız.
Gelecek Partisi Van İl Başkanı Abdülhekim Karabıyık da açıklamalarında şu ifadelere yer verdi.
Gecesi bunu bir kez daha yaşadık ve gördük. Ülkemizin tabii ki tarihine kara bir leke olarak düşen bu 15 Temmuz hain FETÖ darbesi de bir kez daha gördük ki yine altını çizerek söylüyorum, halka rağmen darbe yapılamaz. Evet, bu hain gecede göğüslerini o tanklara, o uçaksavar mermilerine karşı siper eden başta şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilerimize şükranlarımı ifade ediyorum. Tabii ki darbeler her kimden gelirse gelsin, hangi terör örgütü, hangi güçten gelirse gelsin darbeleri kınıyoruz.
Rahmet, gazilerimize de hayırlı ömürler diliyorum.
Saadet Partisi Van İl Başkanı Özay İlhan ise şunları söyledi.
15 Temmuz darbe girişiminin üzerinden 6 yıl geçmesine rağmen hala 15 Temmuz tüm yönleriyle aydınlatılmış değil. Bugün 15 Temmuz darbe girişiminin, evet, üzerinden tam 6 yıl geçti. Hiçbir şekilde suçu olmayan asgari öğrenciler 6 yıl cezaevinde yattı. Bunların bir kısmı bundan birkaç gün önce salıverildi. Hala içeride bu öğrencilerin durduğunu şahitiz. Ve 15 Temmuz'un akabinde yüz binlerce insan işinden oldu. Bunların bir kısmı mahkemelerde beraat aldı. Beraat aldığı herhangi bir şekilde haklarında adli takip, herhangi bir suç unsuru olmadığı halde işinden olan birçok kardeşimiz, vatandaşımız işine bir türlü dönüş yapmadı.